Ah, o hissi hepimiz biliriz, değil mi? Hani bir kitabın sayfasını çevirirsiniz ya da bir zarfı açmaya çalışırsınız ve pıt! İşte o keskin, o ince sızı. Minicik bir kağıt kesiği. Gözle baksanız zor görürsünüz ama acısı inanılmaz. Peki bu kadar masum görünen bir şey nasıl olur da bu kadar canımızı yakar?
Tamam, hadi bu konuya bir dalalım. Bu evrensel gizemin arkasındaki bilimi üç temel ipucunu takip ederek çözeceğiz. Göreceksiniz, cevaplar hem vücudumuzun kendi içinde, hem o masum sandığımız kağıdın doğasında, hem de yaranın kendisinin oldukça şaşırtıcı bir özelliğinde saklı.
İşte her şeyin başladığı yer tam da burası. Sorun aslında kağıtta değil, bizde başlıyor. Yani vücudumuzun en hassas ve en çok kullandığımız yerlerinden birinde. Evet, parmak uçlarımızda.
Vücudumuzdaki sinir dağılımını bir harita gibi düşünün. Her yer aynı değil. Parmak uçlarınız adeta bir Manhattan gibi, tıklım tıklım bir sinir şehri. Ama sırtınız sanki Wyoming gibi uçsuz bucaksız sakin bir arazi. Çünkü parmaklarımız dünyayı hissetmek, dokunarak anlamak için evrimleşmiş. Haliyle bu bölgedeki en ufak bir hasar bile beyne devasa bir alarm zili gibi gidiyor.
İşte bu alarm sisteminin süper hassas askerleri de nosiseptörler. Onlar vücudun tehlike dedektörleri gibi çalışıyor. Kağıt kesiği bu dedektörlerin en yoğun olduğu bölgeye, yani parmak ucumuza doğrudan bir saldırı düzenliyor. Bu yüzden de o küçücük kesik sırtınızdaki çok daha büyük bir sıyrıktan kat be kat fazla acı sinyali üretiyor.
Şimdi gelelim ikinci ipucumuza, yani suç aletinin ta kendisine. Kağıdın o pürüzsüz, masum görünen yüzeyine sakın aldanmayın. Mikroskobik seviyede işler çok çok farklı. Şöyle düşünün, keskin bir bıçak hücrelerin arasından tereyağından kıl çeker gibi geçer, temiz bir kesik açar. Ama kağıt, kağıt öyle değil. Mikroskop altında baksanız kenarının tıpkı bir testere gibi pürüzlü olduğunu görürsünüz. Yani cildinizi kesmiyor aslında, resmen yırtıyor, hücreleri ve sinir uçlarını parçalaya parçalaya ilerliyor. E haliyle bu da çok daha fazla hasar demek, yani çok daha fazla acı sinyali demek. Durun, dahası var. Kağıt üretiminden kalan o kimyasal parçacıkları da yaranın içine bırakıveriyor. Bu da tahrişi ve acıyı iyice katlıyor.
Peki her kağıt aynı derecede tehlikeli mi? Aslında hayır. Araştırmacılar yaklaşık 65 mikrometrelik bir kalınlığın en tehlikeli bölge olduğunu bulmuşlar. Bakın, bu bir insan saç telinden bile daha ince bir kalınlık. Ama işte tam da bu kalınlık kağıda hem cildimize girebilecek kadar sert olma hem de bunu yaparken bükülmeyecek kadar esnek olma özelliğini veriyor. Özellikle gazete kağıdı gibi türler bu tehlikeli bölgeye cuk oturuyor.
Ve işte geldik son ipucumuza. Bu belki de aralarındaki en şaşırtıcı olanı. Biliyor musunuz? Kağıt kesiğinin bu kadar can yakmasının bir nedeni de aslında yaranın yeterince kötü olmaması. Evet, kulağa tam bir paradoks gibi geliyor.
Bakın, olay şu. Kağıt kesikleri tam o kritik noktayı vuruyor. Yani kan damarlarına inecek kadar derin değil ama hemen üstündeki sinir dolu katmanı delip geçecek kadar derin. Bu ne demek? Çok az kanıyor ya da hiç kanamıyor. Kanama olmayınca ne oluyor? Vücudun o harika savunma sistemi, yani pıhtılaşma ve kabuk bağlama devreye girmiyor. Sonuç, o zavallı, hasar görmüş sinir uçları açıkta tamamen savunmasız kalıyor. Hava değiyor, su değiyor, sabun değiyor. Her temas beyne acil durum diye bağıran yeni bir sinyal demek.
Yani özetle asıl mesele bu üç faktörün bir araya gelmesiyle oluşan mükemmel bir fırtına. Bir yanda sinirlerin en yoğun olduğu yer, diğer yanda mikroskobik bir testere gibi davranan bir nesne ve son olarak da kendini koruyamayan, tamamen açıkta kalmış bir yara. İşte bu, o minicik kesiğin devasa acısının formülü bu.
Peki bilim bu bilgiyi sadece anlamakla mı yetindi sizce? Tabii ki hayır. Onu bir de test etmeye karar verdi.
Danimarka Teknik Üniversitesi'nden 3 fizikçi, kağıt kesiklerinin fiziği üzerine yaptıkları çalışmalarda öğrendiklerini alıp gerçekten şaşırtıcı bir icat için kullandılar.
Ve işte karşınızda kağıt çakı. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Sıradan bir yazıcı kağıdını almışlar, 3 boyutlu yazıcıda ürettikleri bir bistüri sapına takmışlar ve ortaya inanılmaz derecede etkili, tek kullanımlık bir kesici alet çıkarmışlar.
Bu basit aletin yapabildikleri gerçekten inanılmaz. Salatalık, elma, hatta çiğ tavuk göğsü hepsini bildiğimiz sıradan bir kağıtla kesmeyi başarmışlar. İşte bu da bize o masum görünen kağıt parçasının parmak uçlarımızdaki sinirler için ne kadar etkili bir silaha dönüşebileceğini kanıtlıyor.
Peki madem bu kadar can yakıcı, bu acıdan nasıl korunabiliriz? Aslında alınacak bazı basit önlemler var. Cildinizi, özellikle de ellerinizi nemli tutmak önemli. Çünkü kuru cilt kesilmeye çok daha yatkın oluyor. Zarf gibi potansiyel tehlikeler için mektup açacağı kullanmak da oldukça akıllıca bir hareket. Ve tabii ki özellikle soğuk havalarda eldiven giymek cildinize ekstra bir koruma katmanı sağlıyor.
İşte kağıt kesiğinin ardındaki bilim bu kadar basit ama bir o kadar da karmaşık. Bu durum bize en sıradan, en basit gördüğümüz şeylerin bile içinde ne kadar şaşırtıcı mekanizmalar barındırabileceğini hatırlatıyor. Bir anlığına düşünün, basit bir kağıtta bunlar varsa etrafımızdaki dünya daha ne gibi sırlar saklıyor acaba?